Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mecmuatül Ahzab müellifi Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri bu duanın Cuma vaktinden sonra okunmasını söyler. Bu duayı İmam Azam Ebu Hanife Hazretlerinin çok okuduğunu, bu duanın çok fakiri sıkıntıdan kurtardığını ilave eder. Allahümme ya Gani, ya Hamidu, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahimu, ya Vedud, eğithni bihelalike ve haramike ve bid'atike an ma'siyetike ve bifadlike ammen sivak. Manası: Ey Gani, ey Hamid, ey icat edici ve ey iade edici, ey merhamet sahibi ve ey muhabbet eden Allah'ım, helalin ile beni haramdan sakındır, taatin ile masiyetinden beni uzaklaştır, fazl-ı keremin ile senden gayrisini bana unuttur. Amin.